Kimin abisi, kimin abisi? Oy, oy, oy. Kaç sene geçmiş Necip abi? Kaç sene geçmiş?
Ya. Teyzem merhaba.
Maşallah. Ama burası yoktu eskiden böyle bir şey.
Yok canım, yeni yaptık.
Bak 1938.
Oraya oturalım, gelin gelin.
Nereye oturalım?
Hani çocuklar nerede?
Çocuklar arabadalar, geliyorlar. Arabayla çıkmaz sokağa geldi. Denizli'nin horozu. Ya bakar mısın şu heykele Allah'ını seversen. Horoza bornoz giydirmişler ya. Necip abiler Denizli'nin büyük esnaflarından.
Buyurun.
Necip abi, Hacı Şerif kim? Kim bu Hacı Şerif?
Hacı Şerif babam.
Baba, dede değil yani. Dede mi bu işi de yapar mı?
Dede öğreniyor.
Baba,
Dede babaya öğretiyor. Baba bizi öğretiyor.
hı, tamam.
Biz de oğlumuz Yunus'u öğretiyoruz.
Ama yani bu helvacı soy isim dededen değil mi?
Dededen. Tabii tabii tabii.
Gerçekten helvacılık yaptığı için yani helvacılık.
Tabii canım.
Baklava maklava değil, kadayıf değil.
Ha sadece helva.
Evet, eskiden bayram yerindeydi yeriniz. Ben burada askerdim. Gelirdim.
Ya.
Para mara öyle askere nereden WhatsApp'tan şeyden gelmesi. Gelirdim Necip abi, harçlığımı alır giderdim.
Evet.
Haracımı alır giderdim. Harç ve haraç. Onlar dayımla hesaplaşırlardı. Kaç sene önce bilmiyorum. 40 sene önce.
40 sene.
40 sene önce. Canım abi.
Ya.
Bir şey söyledin Necip abi.
Ne dedim?
Dedin ki ben bir verdim Allah
Bir verdim, Allah bin verdi. Bir tır su dağıtıyorum ayda. Allah 10 tır para veriyor. Allah'ıma çok şükür.
çok şükür.
Onun için bu sulardan bir tanesi geçenlerde istemiş kadın. Susadım yavrum demiş. Bir tane su verin. Çocuklar demiş ki su satmıyoruz, vermiyoruz.
Hı hı.
O çocuğa dedim ki bir daha dedim onu dediğin an senin kapının önünü korudum. İki eline iki tane su verdim kadının. Kadın gitti. Mutlu oldu.
Bir de öğrencilere çok değil mi abi? Ona çok dikkat ediyorsun.
Öğrencilere 2000 tane. Aa.
Yani çok eskiden beri değil mi bu gelenek?
Evet.
Babadan da mı geliyor?
Dededen.
Dededen. O da üniversitede okuyan, yetim, öksüz, zeki çocukları geliyor.
Evet. Evet. O çocukların hepsi geliyor. Garipleri veriyoruz tabii.
Hı hı.
Öyle anne subay, baba öğretmen müracaat ediyor. Onları vermiyoruz.
Vermiyorsunuz.
Anne yok, baba yok.
Bunu bir organizasyonun bir vakıf falan bir şey kurdu.
Vakfım var. Orada da müdürümüz var.
Vakfınız var. Müdürünüz var.
İnce eller sık dokuruz.
Hı hı.
Hepsini kontrol ederiz ondan sonra.
2000 tane öğrenciye burs veriyorsunuz.
Evet. O çocukların hepsi
Bakın arkadaşlar şu helvadan. Yani devletten ihale almadı.
evet.
Belediyenin kaldırımlarını yapmadı.
Evet.
Kasabanın kanalizasyon işlerini yapmadı.
İyi.
Helvacı Şerif'in oğlu.
Evet. Evet.
Gördünüz mü? 2000 tane öğrenciye şu anda burs veriyor.
Güzel. Evet. O çocukların da her sene Yıl ortası, yıl sonu notlarına bakarız.
Notlar gelir. Bakarsınız.
Başarılı olursa devam eder. Başarısız olursa kalır.
Kalır. Ömrüne bereket. Gülid Hanım, ben Gül'ün ismini de ilk defa duyuyorum. Vallahi Güler var, Gül var, Gülçin var. Gül'ün ilk defa duydum.
Ben de ilk defa.
Sen de ilk defa duydun.
Evet.
Ve aldın. Bir tane olduğu için aldın.
Aldım. Evet. Çok bekledim.